Söze dair ne varsa topla getir tutuşturarak saçlarımın ucundan. Kan ter içinde sürükle kelimeleri. Silmeye yüzüm olmasın, kırılmasın kalemin. Silgi kaleme galibiyet fısıldar. Yazılmışa bir ihanettir bu. Katil ruhuna işlenmiş şeffaflıktan beter, kelama bir ihanettir bu. Topla getir söze dair ne varsa saçlarımda sen adına sakladığım. Bu bir yakarış, bir imtihan gibi sevdim seni, ey beni sana yükselten merdiven. Söz bitince senden geriye ne kalır rüyalarımda? Ki sözün ne önemi var rüyalarımı sen süslediğinde? Uyanmak mı? Aman Allah'ım, korkunç bir şey seni bırakıp uyanmak. Eğer ki ismin yazılıysa mermer bir tabakada, kırılsın başımda, uyanacaksam öyle uyanayım. Gibi sevdim seni, ey ruhumu sana dirilten mermer.